Selam arkadaşlar. Şimdi bugün şöyle bir açılım yaptım. Grup seçmeli değil, grup belli. Şimdi ilk gruba kaplumbağa koydum. Eski ayrıldığı kişiyi bekleyenler için hani ilerlemeyen bir enerji. Hani iletişim yok, ayrılmışsınız ama siz hala beklenti içindesiniz. Siz ilk grubu dinleyin. Bu ex geri gelir mi? Bununla durumunuz ne olabilir? İkinci grup için güllerle buluşma bekleyen bir melek. Bu ilişkisi devam edenler için. Yani aranız bozuk olabilir ya da nereye gittiğini tam bilmiyorsunuzdur. Belki de evlisiniz, aranız çok açık. Bu ikinci grup böyle bir heves, onu bekliyor, yani o an, o an bir şey değişecek aramızda diye ilişkisi devam edenler. Üçüncü grupta benim bayıldığım bir sembol, tacını da giymiş şahane bir civciv, yepyeni aşk bekleyenler. Yalnızım, benim hayatıma aşk geliyor mu diyenler. Ee, dediğim gibi yine bence bir iki grup dinleyebilirsiniz. Hani eskiyi bekliyorum, keşke gelse, hayatımda kimse yok ama yeniye de açım diyorsanız iki grubu da dinleyin. Şimdi hemen ben önce şu kaplumbağa ex mi geliyor, next mi geliyor, yenisi mi eskisi mi bir bakalım şimdi. Kaplumbağayı seçenler. An enerjilerine bakalım, siz ne durumdasınız bu eski aşkla ilgili? Kişisel iyileşme, tapınak yolu, çok güzel bir kart, dünya. Şimdi gerçekten e, TikTok'a da bir açılım hazırladım. Tapınak yolu benim için biraz şey, hani bir Allah bilir bir ben ne çektim ya da ne kadar sevdim ya da ne kadar istiyorum. Yani biraz kendi dünyanızda iyileşmeye çalışan bir enerjidesiniz. Çok daha iyiye gittiğiniz kesin. Bu ilk grubu dinleyenler, Aralık ayında yol, yolculuklar, yolla ilgili gündemleriniz kendi hayatınızda olabilir. Bunun dışında an enerjilerinde ne hissedip düşünüyorsunuz? Şimdi dünya Büyük Arkana'nın son kartıdır. Artık bir hikaye bitmek üzere. Yani bir döngü artık yeter deyip bitmesini istediğiniz günlerdesiniz. Sevdiğiniz kişiyle, sevdiğiniz kişinin eski aşkınızın sizinle ilgili düşünceleri, para kraliçe, değnek sekiz ve kılıç şövalye. Bu kişi sizin deli gibi onu beklediğinizi, vazgeçmediğinizi nokta emin, çok emin. Peki bu ilişkide umut var mı? Ex mi, next mi? Yani tamam mı, devam mı? Para yedi, çok beklenmiş bir aşk. <coughs> E, para prens, Karta bakıyorum. Elinde de şey tutuyor. Bir ejderha. Ve İmparatoriçe, en sevdiğimiz. Arkadaşlar bu kişiyle kesinlikle öyle bir an gelecek ki, şimdi prensler bebek kartı tatlıdır, hoştur ama e, sizin bu kişiyle mutlaka mutlaka görüşeceğinizi, konuşacağınızı görüyorum. Bu eksin size dönme şansı evet var ama helalleşmek içindir, ama bir şeyler sizin için yapmak içindir, ama çok iletişim hiç yoksa mesela ya da çok kötü şeyler yaşandıysa bir, bir round daha var aranızda yani. Sizin benden ne duymanız gerekiyor? Poz. Ver pozu otur dedi. <laughs> Hiç kımıldamıyor. Bakın poz vermiş. Hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Stalk da yapmayın, onu araştırmayın da. Yani onunla dua da etmeyin onun için. Şimdi ben bunu söyleyince çok yanlış bir algı var. Şu enerji nasıl çalışır onu bilmediği için kızanlar var. Şimdi o kadar deli gibi dualar edip belki adaklar adadınız, olmadı da siz dua etmeyince mi olmayacak? Şimdi o zaman ben sizin inançlarınızı sorgularım. Yani siz neye dua ettin? Yani inancınızda bir boşluk var o zaman. Gerçekten hiçbir şey yapmayın. Böyle verin pozu kalın. Tamam mı? Hiçbir şey yapmayın. Şu iletişimi, bu görüşmeyi istiyorsanız. Başka ne duymanız gerekiyor dediğimde bir kupa üç gibi karttır. Arkadaşlar benden ne duymanız gerekiyor? Kendinize bakın. O yokmuş gibi önünüze bakın. Çünkü bu iletişim o şartlarda öyle bir enerji alanında gerçekleşecek. Siz böyle üstünde durdukça zaten olmayacak kesin. Tabii ki çok önemli bir deste. Beşinci boyut. Oo, kumarın her şekli var. Zarlar, jackpot makinesi, kartlar. Çok hastasıyım bu destenin, çok aşığım. Şimdi arkadaşlar son zarlar atılacak. Bu ilişkide bir round daha var. Bir bölüm daha var. Film bitmedi diyor kartlar. Ama hani kumar bu ya. fifty fifty, yarı yarıya şans var bu ilişkinin devam etmesi için. O zarlar atılınca herkes görecek. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir kart da şuradan seçeceğim herkes için. Bu ilişkiyle ilgili neyi anlamalı ilk grup? Neyin farkına varıp neyi anlamalı? Yani ne dedi biliyor musunuz? Meditate, meditate and contemplate.
Sakin sakin köşende kal. Kendi kendine sev, kendi kendine düşün ama hiçbir şey yapma. Ne enerji anlamında, ne dua anlamında, ne görünmek. Görünmeyin, görünmeyin. Bütün kartlarınız buna işaret ediyor. Rumi'den bu aşk üstüne bir tavsiye alsak. Bir akıl verse Rumi, ilk grup için ne derdi? Bir daha karıştıracağım. Bakalım. Dünya. Burada da dünya kartınız var. Bir açılımda iki dünya. Acaba mesafe, yol, bir öyle bir uzaklık var mı aranızda? Çok dünya kartı çıktı. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. Arkadaşlar, yani şimdi çok uzun zamandır bekleyen bir grup olabilirsiniz. Ee, çok uzun zamandır ayrılmış olabilirsiniz. Hiç bilemeyeceğim o tarafını ama şu nettir ki eninde sonunda bir görüşme, bir iletişim olacak ve zarlar tekrar atılacak. Artık kimin eli güçlüyse kazanacaktır. Şimdi arkadaşlar zaten Türkiye'ye geldiğimde büyük ihtimalle YouTube'da Beyhan'la bir video çekeceğim. Canlı yayın da olabilir. Bakarız, görüşürüz sizlerle de. Eğer hepiniz katılırsanız canlı yayında olur. Şimdi o fark etmez. Şu tarotu bir anlamak lazım. Tarot nedir yani? Tarot nasıl dinlenmeli? Şimdi tarotta söylediğimiz şeyler şuraya bir beton dökmüşüz gibi geçerli değildir. Tarot şimdi ana hatları söyler ve aylarca tarotuna baktığımız halde hep aynı kartın geldiği insan çok. Demek ki o olacak olacak kadersel bir e, enerji. Ama işte sağda görüyoruz, işte bugün de çiçek açtı, işte seni arayabilir filan. Bunlara itibar etmeyin. Onlar gelgeç enerjidir. Öyle bir şey olur ki karşınızdaki aramayı o gün baktığımızda arayacak çıkar ama üç gün geçer vazgeçer. Yani şimdi karşınızdakiler tarot dinlemediği için onlara müdahale asla edemiyoruz. Siz kendi payınıza düşeni alın. Şimdi buluşmalar, gül bekleyen, ilişkisi devam edenler için. Altın tutan kadın, çağların şifacısı, dinlenme. Şimdi beni dinleyen arkadaşım, sizin ana enerjilerinizde biraz işe güce, paraya odaklanma isteğiniz olabilir ya da onlara odaklanıyorsunuzdur. Diğer bir yorum da para tutan kadın çağların şifacısı. Belki vermekten usanıp biraz kenara çekildiğiniz günlerde olabilirsiniz. Yani sevgi, ilgi, bir şeyler vermekten biraz yorulup ben bir dinleneyim dediğiniz enerjilerde çıkıyorsunuz.
Eğer böyle değilseniz bugünkü açılım sizin için değil zaten. Bakalım tarotunuzda ne var? Karşı tarafın sizinle ilgili düşünceleri güneş, para dört ve kılıç prens. Şimdi arkadaşlar güneşle açtı. Bazen tarotta ilk kart önemlidir, bazen orta, bazen en son kart. Şimdi bu kişi güneş demek hayat demektir. Umut demektir. Yani güneşsiz bir yaşam olamayacağına göre. Şimdi siz bu kişi için gerçekten biraz, gerçekten biraz değil ama bayağı bir hayatın anlamı ve merkezindesiniz. Ama para dört cimri enerjidir. İçe kapanmak, hiçbir şey göstermemek. Kılıç Prens de ona keza. Yani böyle ufak tefek e, açıkçası çapsız hareketlerde bulunmaktır. Yani şu güneşin binde birini göremiyorsunuz. Bakalım. Ermiş, İmparatoriçe, kılıç altı. Şimdi sizin enerjilerde ben e, vermekten çok yorulup kenara çekilmiş, artık ben bir şey yapmayacağım diyor olabilirsiniz bu ilişki için. E, tarotunuzda da aynı kartlar geldi. Yani İmparatoriçe ve kılıç altı. Yani siz artık eskisi gibi davranmıyor, davranamıyor, e, yorulmuş, usanmış olabilirsiniz. Bence de doğru bir karar. Şimdi bu ilişki iyi bir tarafa geçer mi? Eylül ayını hatırlasın bu grubu dinleyenler. Yani Eylül'de ne oldu mesela? Eylül ayında çok önemli bir değişim olmuş. Belki siz hissetmediniz ama olmuş. Hani hissetmediğimiz deprem gibi. Olmuş mu? Olmuş. Şimdi ya o kişinin hayatında ya sizin hayatınızda Eylül'de bir milat olmuş aslında ve önümüzdeki süreçte birkaç ay içinde bunun o Eylül'de olan olayın ya da Ekim'in ilk haftası hadi, onun devamı biraz gelecek gibi. Yani o değiş nasıl değiştiyse o yönden. Sizin bu ilişkiyle ilgili duymanız gereken breathe, nefes al dedi. Şununla aynı kart. Şimdi ben kenara çekilmedim hala didiniyorum diyorsanız bir kenara çekilin. Dinlenmeniz gerekiyor. Bir nefes alıp bir daha düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bütün bu kartlardan bu kişinin, bu kişi üstünde baskı hissettiğini görüyorum. Çok mu arıyorsunuz, çok mu soruyorsunuz, yapmayın. Bırak diyor, sen de bir nefes al, o da bir nefes alsın, nefes. Ya da sürekli aşkım kuşum, aşko kuşko mesaja mı boğuyorsunuz? Bir şey istemiyorsunuz ama hep böyle bir tatlılık, hep bir tatlılık. Yani yapmayın.
Yani biraz diyor karşındakine de kendine de alan tanı. Çünkü bakın burada bir hırsız var, camdan giriyor herkes uyurken. Şimdi canlarım büyük ihtimalle bir kısmınız Eylül'de ne olduğunu hatırlamayacak bile. Çünkü vermekle meşgulsünüz, sürekli akıtmakla meşgulsünüz. Dualar mı ediyorsunuz, mesajlar mı yazıyorsunuz? Hiçbir şey konuşmuyorsunuz. Belki de karı kocasınız, gözünüz hep üstünde. Karşınızdaki kişi baskı hissediyor. Şunu bir kaldırın. Kaldırmadığın sürece bu arkada, arka sokaklarda neler oluyor haberiniz olmayacak çünkü. Hani biraz gözler yarı kapalı yarı kapalı gidiyorsunuz. Beşinci boyut ne dedi? Şimdi bu biraz e, kılıç iki gibi. Adamın iki eli bağlanmış ama tutan ne kuşlar. Yani ayağını bir şöyle yere vursa kuşlar uçacak, onu tutan bir şey yok. Şimdi bu ilişkiyle ilgili duymanız gereken, bu ilişkide canlarım çok bahaneler var. Gerçek sebepler yok. Gerçek sebep yüzde yirmi ise bu kişi size istediğinizi vermiyorsa bir türlü yüzde yirmi, yüzde otuzsa yüzde yetmişi yerim dar, yenim dar. Yani biraz, yani ayağını çat yapsa uçacak kuşlar serbestsin işte. Çok bahane üretilen bir ilişki olarak gördüm ben bunu. Ama siz çok verdiğiniz için böyle bir enerji çıkmış olabilir ortaya sonuç olarak. Bakalım ne duymanız gerekiyor benden sizin? Ee, yeni bir e, yeni bir aşk döngüsüne girdiniz bu kişiyle diyor. Şu Eylül Ekim'deki değişimden bahsediyor kartınız. Canlarım, terazi bitmeden diyor kartlar. Terazi bitmeden işte yeni bitti. yirmi üç Ekim'de bitti. Yani şimdi siz aslında bu ilişkide bir şey değişmiş. Değiştiğini bilenler tamam. Yani iyi ya da kötü ama bir değişime girmiş. Ee, bu kartınızda diyor ki bu ilişki artık başka bir yerde. Başka bir şekilde bunun farkına varın. Varamayanlar için diyorum nefes alın, bir durun, kenara çekilin ki bir daha bakın. Hani bir şeyi gözünüze çok yaklaştırınca göremezsiniz ya. Hani biraz şöyle mesafeli tutmak gerekir. Biraz olayların dışında kalın diyorum. Bu ilişkide umut var mı? Rumi ne dedi? Değnek üçlüsü aşk seçilmişlerin gemisidir dedi Rumi. Bu ilişkide umut var mı? Var. Ama gerçekten bir şöyle kenara çekilin. Çok yorgunsunuz, bir dinlenin diyorum. Şimdi gelelim bunları şöylece hepsini bir toplayayım. Hayatıma biri gelsin istiyorum diyenler.
Şu kraliçe bir civciv. Hayatıma benim yeni bir aşk geliyor mu? Gelsin diyenler için bakalım ne çıktı kartlarınız. Bakalım. Kornakopya, bereket, bolluk, ışıldamaktır. Kalp çakrası ve güç. Arkadaşlar kesinlikle yani şimdi zaten çok istiyorsunuz. Ve in, şimdi çok istemek başka da inancınız çok büyük bu son grubu dinleyenler. Yani aşktan umudunu kesmeyi bırakın, yüzde yüz eminsiniz. Öyle bir gelecek ki her şey bir günde değişecek. Müthiş bir inanç gördüm ben bunu. Yani kalp çakrası ve kornakopya, yani böyle içinize, hani bunu birine söyleseniz ay bu delirmiş diyecek diye söylemiyor bile olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki öyle bir aşk yaşayacağım ki işte odur. Bakalım aşkla ilgili benden ne duymanız gerekiyor? Kupa Prens, yani yeni aşk dedik sıfır, yepyeni bir kapı açılıyor, yepyeni. Ve yıldız. İşte, işte budur. Dilekleriniz, kalbinizdeki gerçek görünür hale geliyor. Öyle bir parlayacak ki, aşkta öyle bir yükselip parlayacaksınız ki, yani paylaştığınız dostlarınız, arkadaşınız, aile varsa diyecekler yani gerçekten dediğin gibi biri eninde sonunda geldi. Kılıç Kraliçe harika. Ay, niye şimdi eskilerle ilişkisi gidenlere bu güzel kartlar çıkmadı mesela? Neden, değil mi? Mesela ben direkt onu sorguladım. Burada para ası böyle şahane bir hediye olarak vermiş. Altında da senin için hepsi diyor. Bir ödül. Yanındaki de muhteşem bir kart, kader çarkı. Arkadaşlar ayağınıza gelen büyük bir teklif, ayağınıza gelen çok kocaman, kocaman senin için hazırlanmış bir paket. Kılıç Kraliçe burada sizsiniz. Böyle soğuk enerjilerde sakin sakin bu aşk bana gelecek diye bekliyorsunuz ve gelecek, kesinlikle gelecek. Ee, zaman olarak biraz bana kış ayları geldi. Ocak, Şubat, Mart. Mart'ın başları en geç. Ama bu yeni aşk kesinlikle geliyor. Beşinci boyut ne dedi? Ay harika. Kadın bütün gezegen üstüne çakmış. Hadi hep birlikte şuraya gidelim. Tek yön. Tek hedefiniz yeni aşk. Sistem tarafından acayip büyük aşka hızla itilen ve teslim olmuş bir grupsunuz. Harikasınız. Neyi bilmeniz gerekiyor? Yang erkek enerjidir. Çok güçtür. Yani erkek güç sembolüdür. Çünkü Başka doktor dedi. Doktor bilir kişi demektir. Bu tanışacağınız kişiyle bir eğlence ortamı, bir düğün dernekte değil ama iş anlamında tanışabilirsiniz. Ee, bir yere gidersiniz bilgi almak için doktor, avukat, banka bilemem. Ee, bir şekilde sanki e, ciddi ve resmi bir konuşmadan sonra ya da bir arkadaş grubunda mı hani böyle eğlenirken oh keyfiniz yerinde kafalar iyiyken filan değil. Bu çok daha ciddi bir ortamda tanışacağınız biri olacak. Yani okul, hastane, mahkeme gibi ya da bir arkadaş ortamında biraz ağır bir karakteri var. Yani böyle sulu, gevşek biri değil bu. Kadın da olsa erkek de olsa yani enerjisi cool bir insan. Yeni aşkla ilgili ne duymak gerekir? Şimdi dedi ki salman gereken durumlar var. O yüzden bir tane daha seçelim. Heh. Salman gereken durum var. İkinci kartta bize teslim ol dedi. Sisteme bırak kendini. Ya şöyle bir sal gitsin bak nasıl geliyor dedi. Yeni ay oldu size dolunay. Harika. Ay canım Rumi'cim, Rumi. Yeni aşk bekleyenler neyi duymalı? Oo, ay bu kadar olamaz, nasıl fırladı gördünüz mü? Ne fırladı? Para az. İki para az. Çok sağlam bir başlangıç. Yani ben bu son grubun kimler uyumlanacaksa tanıştığı kişiyle uzun, yani ölene kadar bir ilişki ya da evlilik seviyesine getireceğini görüyorum. Rumi ne demiş? Hakikat, gerçeklik yani iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcak ve soğuğu aynı anda dayatır. Şok etkisi. Şok, şok, şok. Çok büyük ödül gibi bir aşk, ödül gibi bir evlilik. Yüzde yüz diyorum bu grup içinde. Bak ilk iki grubu dinleyenler. Şimdi eskiyi bekleyenler, bak beklemeyenlere neler var? Biraz daha algılarınızı açın, sisteme teslim olun diyorum. Her şey hepimiz için en kolay ve hızlı şekilde olsun. Herkes çok yorgun. Yani bence iki bin yirmi dört beklemekle geçti. Her şeyi bekledik. Yani iş, para, aşk, okul, çocuklarımız, yani çok yavaştı. Çok çok yavaş bir enerjiydi.
Hızlı ve ani olan şeyler de hepsi kötüydü. Yani hani böyle bir anda bir evlilik teklifi, bir anda bir loto çıkmadı. Yani bir anda olan şeyler hep bomba bomba kötü şeylerdi. O yüzden artık bomba bomba böyle şok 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 ödüller, mucizeler, teklifler bekliyoruz. Vallahi şuraya güzel bir emoji koyayım, alın kabul edin. Çok güzel bir hafta geçirin.